Gül iki Küçük Sanayi Sitesi Isparta ekonomisine büyük katkı sağlıyor. Dükkan yatırımlarıyla esnafın önünü açıyor. Gelişen ve her geçen gün sanayileşmeye devam eden Isparta'ya Gül iki Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi tarafından yüz on dükkan kazandırılıyor. yüz on dükkanın temeli ve çatı kaplaması hariç prefabrik, kargas yapım işi kapalı zarf usulü açık ihale ile gerçekleştirilecek. İhaleye başvurular yirmi dört Kasım Pazartesi günü saat onda sona erecek. İhale yirmi beş Kasım Salı günü saat onda yapılacak. İhaleye başvuru içinse ihale dokümanının satın alındığına dair belge, teklif mektubu, faaliyet belgesi ve vergi levhası tebligat için adres beyanı, kayıtlı olduğu oda belgesi, geçici teminat ve teklif vermeye yetkili olduğunu gösteren imza beyannamesi ve imza sirküleri şartı aranıyor. Yapılacak ihalenin detaylarını anlatan Gül iki Sanayi Sitesi Kooperatifi Başkanı Mehmet Boyacı önemli açıklamalarda bulundu.
yüz on dükkanın temel ve karkas yapımı ihalesi yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş tarihi Salı günü saat onda kooperatif idari binamızda yapacağız. İhaleye ilişkin şartname bugün itibariyle saat on, on bin T L bedel karşılığında kooperatifimizden idari bina adresinden alınabilecek ve yirmi dört Kasım iki bin yirmi beş tarihi pazartesi günü saat ona kadar idari binaya teslim edilecek. T C vatandaşı olan her kişi işletmeler ihaleye katılabilecek. Yapılacak olan yüz on dükkanın beş bloktan oluşmaktadır. iki blok toplam elli altı dükkan, iki yüz elli metrekare iki blok toplam otuz iki dükkan, bin iki yüz metrekare iki dükkan, beş yüz metrekare ve bir blok yirmi dükkan, sekiz yüz metrekaredir. İhalemiz kapalı zarf usulü yapılacaktır ve idari teknik şartname sağlayan ekonomik açıdan en iyi teklif veren kişi ya da firmalar ihaleyi kazanacaktır. Buradan ihaleyi duyurmuş oldum. Her şey basın, televizyon üzerinden veriliyordur. Isparta'mıza ve Türkiye'mize hayırlı olsun. Aynı zamanda bu işin arkasında Sayın Cumhurbaşkanımız da Afyon'da yaptı, Bursa'da yaptığı gibi biz de Ispartalımıza, burası Konya sanayisi değil, Isparta'ya yapılan bir hizmettir. Buraya yapılan Isparta sanayisidir. Herkese hayırlı olsun.
Kooperatif Başkanı Boyacı ayrıca geçtiğimiz aylarda temeli atılan yirmi altı dükkanın çalışmalarında Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in büyük destek verdiğini söyledi. Tüm üyeler adına Başkan Başdeğirmen'e teşekkür eden Boyacı, sanayi sitesinin kaldırılacağına yönelik iddialara da son noktayı koydu.
Burada yirmi altı tane temel atılacaktı. Biz yirmi altı temelin kargasını da yaptırdık.
Burada e, gecikmelerin sebebi elektrik direkleri vardı. Direkleri aldırdık. Devamı da devam edecek. İkinci planda da Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen burayı inceledi. Burada çok eksikleri gördü. Eksikleri imara talimat vererek eksiklerimizi yağmur suyu, alt suyu, su biriktirme gibi sorunlar vardı. Bunları kendisi bizzat görerek sağ olsun kendine çok büyük teşekkür ediyoruz. dört yüz elli üyenin adına. Allah razı olsun, her zaman bizi yalnız bırakmadı ve burada bütün işlemlerimizi kontrol ediyor. Kendisi de buraları takip ediyor. Taşın altına elini soktu ve Isparta milletvekilleri olsun herkes taşın altına elini sokuyor. Bir de şurada söylemek istiyorum. Sabah kahvaltılarında sanayide kahvaltı verildiğinde e, Şükrü Başkan sanayiyi kaldıracakmış. Sanayinin kalkacak diye bir dedikodusu yoktur. Hiçbir zaman için Şükrü Başkan da bu hususta dile getirmiş değildir. Yalanlara, dedikodulara meyil vermeyelim. Şükrü Başkan kirada oturanlara mal sahibi olsunlar diye uğraşıyor. Yani kiradaki insanları kurtaralım, yeni bir sanayi yapalım. Sanayi kalkacak diye bir kaide, kural yok. Öyle dedikodulara meyil vermeyelim. Bunlar yanlış kelimeler. Bundan dolayı bunu da burada söylemek istiyorum.